Bir dakika arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Bu benim televizyonumda da var ama televizyonumda işte yapmıyorum. Hemen buraya girelim. İzin vermiyoruz. Ha. Ayarlar. Dil, Türkçe, müzik kapalı. Kumandalar standart, ters, standart, tamam. Ay bunda bazı levelleri ben geçtim. Çünkü biz bunu köydeyken arkadaşımla birlikte oynuyorduk. O yüzden öyle oldu. Neyse biz birinci levelden başlayalım. Ha? Ne oldu diyor sana. Bizi kareler böyle yapıyor diyor. Ben onları seslendireceğim. Bunu düzelteceğim. Hadi koş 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 koş. Bence telefonunuzun sesini birazcık kısın. Durun ya da ben kısarım. Huya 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 huya. Huya. Where's my love? Where's my again? I'm in the with my love. Just get again. Bu ne? Ne oluyor? Hoyo. Şey diyeceğim. Hoya. Bunu ya hak. Ay, sometimes in a heck of
İsmail.
Efendim.
Hadi oğlum.
Tamam, bir dakika. Bir dakika babaanne.
Koyayım çorbayı bak sonra bir dakika 2 dakikası yok.
Bir dakika. Arkadaşlar şu seviye 3'ü bitirelim. Sonra ben ayrı bir tanesini çekeceğim. Bir çanda yemek yiyeceğiz de o yüzden. Şu seviyeyi bir bitirmem lazım ama benim.
Hayda. Onu ya.
Hı.
Fırladı. Hop, hip, hip. Oley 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 oley. O oley. Başarının kilidi açıldı. Koşarak yıldızı atla.
Lütfen beni bağırttırma.
500 XP. Tamam.
Hadi İsmail tamam. Tamam. Ekleme işte var ya.
Hayır ya. Hayır. Hayır. Öl. Geber. Kore.
Burada konuşalım sonra biraz da
Sometimes on barışı ve get on fucking be
Ben akşama koyarız yani. İsmail.
Anne bir dakika.
Çok fena kızıyorum.
Bir dakika.
Senin bir dakika bir.
Ben video çekiyorum, bir dakika.
Senin bir bitmedi koca gün bugün. Bak baban da bir konu. Yani ondan sonra.
Ya bir dakika. Arkadaşlar videolarda ses çıkabilir.
Çıkacak sesi ben güzel ses.
Bazen evde bazı sesler olabiliyor çünkü. O yüzden bunlar videoya da yansıyor. Ama şurayı geçemedim. Hı. Tamam. Şu reklam geçsin. Bir kapa kapa. Siz TikTok'u yüklemeyin. Evet, seviye 4'te bırakıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ay, ay yanlış yere basmışım.